Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için yeni haberlerle geldi arkadaşlar. Gökberk Demirci'nin babası İlhan Demirci evinde Özge Yağız Gökberk Demirci'nin resim çerçevesini duvardan astı ve bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedi arkadaşlar. Evinde resmini çeken İlhan Demirci, Demirci'nin resmine bakan esasen duvarda çocukların resmini gördü ve herkes çok sevdi. Bu paylaşımını çok beğendik arkadaşlar. İlhan Demirci'nin Özge Yağız'la Gökberk Demirci ile olan en özel görüntülerini, en özel paylaşımlarını ve Özge Yağız'la anne ve babasının aile paylaşımlarını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.